Ayşe Hatun, ben vazifeye giderim. Sakın ha, ben yokken yaramazlık yapmak yok.
Sen gidersin de ben kalır mıyım? Ben de seninle geleceğim.
E sen gidersen biz akşama ne yiyeceğiz?
Gülgen Hatun'u önlerim ben. Aş eder o.
Ayşe, sen nereden buldun bu hançeri? Ben sana bu sandığı açmayacaksın demedim mi?
Gazi'nin hep pusatları var. Benim yok. Ne edeydim? Ondan geri mi kalaydım? Sen de hep kızarsın. Senin dedenin hançeridir hem o. Ondan elletmezsin.
Öyledir. Süleyman Şahoğlu, dedem Sungur Tekin Bey'in hançeridir. Ama bizim Kayı soyundan olduğumuzu sadece ikimiz bileceğiz. Söz dönünce ben sana pusat alacağım. Ama şimdi sen de bana bir söz vereceksin. Bir daha bu sandığı açmak yok.
Söz.
Aferin benim güzel kızıma. Hadi bakalım.
O kadar çok söz verdirirsin ki neye söz verdiğimi unuturum.
Yolun açık olsun oğlum. Dualarım sizinledir.
Var olasın ana.
Orhan Bey, müsaade edersen ben de gelmek isterim. Yolların çetinliğini iyi bilirim.
Var olasın İlbay. Gelesin.
Ağabey. Ağabey. Ben de seninle geleceğim. Seni bu vaziyette asla yalnız koymam.
Bacım, sen burada kalasın. Ananın sana ihtiyacı var.
Emi, böyle bir vakitte Gonca Hatun'u yalnız koymak olmaz ha?
Ağabey, ateşe gidersin. Şuncacık alpla.
Orhan Bey, işittim ki sevda ateşini yakmaya gidermişsin. Müsaade edersen ben de seninle o ateşe atlamaya varım.
Var olasın Yusuf Bey. Gelesin. Haydi alplar.
Hadi Sarıca, sen de git.
La bırak. Şimdi Yusuf kendini ateşe attı de.
Hayrola Sarıca Bey? Sen de mi gelirsin?
Şimdi böyle bir vazifede seni yalnız koymak bize yakışmaz Orhan Bey. Seninle.
Eyvallah, gelesin.
Sağ ol ana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yolun açık olsun oğlum.
Bala Hatun, şehzade nereye gider demeyeceğim mi daha?
Gelinimi getirmeye gider Hazal Hatun. Kızım, tez babana haberci çıkar. Orhan Ataş'ı yalnız göndermek içime sinmez.
Buyurundur ana.